Sayın Cumhurbaşkanım, ben Fatma. Menderes darbeciler tarafından katledildi. Turgut Özal'ın ölümü ise şaibeli. Siz hiç başınıza bir şey gelmesinden korktunuz mu? Yola çıktığınız arkadaşlarınızdan korkanlar oldu mu?
Yani çok teşekkür ediyorum da ben her zaman bir ifadeyi kullanıyorum. Arkadaşlarım da kullanıyorlar. Biz bu yola çıkarken kefenimizi giyerek çıktık. Eğer kefenimizi giyerek bu yola çıkmamış olsaydık devamlı o korkuyu sayıklardık. Onun için az önce ey düşmanım sen benim ifadem ve hızımsın, gündüz geceye muhtaç, bana da sen lazımsın diyoruz. Ölüm mukadderdir. Her zaman rahmetli Sezai Üstadımızın o kaderin üstünde bir kader vardır diyor ya. İşte biz de diyoruz ki kaderin üstünde bir kader vardır. Hiç korkmak diye bir şey Müslümanın kitabında yazmaz.